Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Artık 3. sınıfı bitirdik, geride bıraktık ve yaz tatiline giriş yaptık. Peki yaz tatilinde ne yapacağız? Sadece yatacak mıyız veya sadece denize mi gireceğiz? Tatilde zamanımızı verimli olarak nasıl kullanabiliriz? Bu videomuzda bugün sizlerle bundan bahsedeceğiz. Haydi bakalım neler yapabiliriz? Evet arkadaşlar, yaz tatili geldi. Artık bizim için dinlenme zamanı. Ama dinlenmek demek arkadaşlar sadece yatmak, denize girmek, oyun oynamak demek değil. Zamanımızı iyi kullanırsak eğer hem eğlenir hem de gelişmiş oluruz. Bizler de sizler için ne yapıyoruz? Tabii ki yaz tatili için geçiş kampları planlıyoruz arkadaşlar ve bu planlamalarımızda en çok sizi nasıl dinlendirebiliriz, öğrendiklerimizi nasıl hatırlatabiliriz, nasıl öğrendiklerimizi pekiştirebiliriz, bir sonraki seneye sizleri nasıl hazırlayabiliriz? Bunların hepsini göz önünde bulunduruyoruz ve zamanınızı iyi kullanmak için de rehberlik videolarımızı tabii ki aksatmıyoruz. Peki ne demek arkadaşlar verimli kullanmak? Öncelikle tatilde plan yapmamız arkadaşlar bizim için çok önemli. Günün belli saatlerini kitap okumaya, oyun oynamaya, aileyle vakit geçirmeye ayırabiliriz. Bunun için kendi planınızı kendinizin yapması lazım. Ne demek bu? Öğretmenim nasıl olsa biz yaz tatilindeyiz. Öğlen 2'de kalk. Hayır, öğlen 2'de kalkmıyoruz. Ne demiş atalarımız? Erken kalkan yol alır arkadaşlar. Yine tabii ki okula gittiğimiz gibi sabah çok erken saatlerde değil ama yine sabah saatlerinde kalkıp güzelce kahvaltımızı yapıyoruz. Ne zaman oyun oynayacağız, ne zaman kitap okuyacağız, öğrendiklerimizi ne zaman hatırlayıp pekiştireceğiz, ne zaman ailemize vakit geçireceğiz. Bunun planlamasını yapıp buna uymak çok çok önemli. Ve aynı zamanda kitap okumak arkadaşlar, yaşımız kaç olursa olsun, yetişkin de olsak çocuk da olsak kitap okumak her yaşta çok kıymetli ve çok değerli. Her gün en az 20 dakika kitap okumaya dikkat etmeliyiz. Neden? Kitap okumak arkadaşlar bizim hayal gücümüzü geliştirir, kelime haznemizi büyütür ve aynı zamanda Türkçe derslerinde okuduğunu anlama kısmında veya paragraflarda, metinlerde bize çok yardımcı olur. İlerleyen zamanlarda daha büyük sınıfları geçtiğinizde bunun avantajını en fazla siz görüyor olacaksınız diyoruz. Peki başka neler yapabiliriz yaz tatilinde? Tabii ki yeteneklerimizi keşfedebiliriz. Okulda öğretmenlerimizin bizim yeteneklerimizi keşfettiğini tabii ki biliyoruz. Bu yeteneklerinin üzerine giderseniz resim yapmak, dans etmek, müzikle uğraşmak, şarkı söylemek veyahut da bir enstrüman çalmak, yeni hiç bilmediğimiz şeyler denemek, belki de bilmediğimiz bir yeteneğimizin olduğunu ortaya çıkarabilir. Çünkü okulda bizler ne yapıyoruz? Her zaman Derse hazır bir şekilde bulunuyoruz. Öğretmenimizi çok dikkatli bir şekilde dinliyoruz. Fakat bu aralarda şarkı söylediğimiz zamanlarda ya da bir resim çalışması yaptığımızda öğretmenlerimiz bizlerin bir yeteneği olduğunu keşfedebiliyor. Fakat bu yine dersin arasında çok kısa dönemlerde. Yaz tatili çok uzun bir zaman dilimi. Belki de yine tekrar ediyoruz, bilmediğimiz bir yeteneğimiz var ve bunun üzerine gidebiliriz sene içerisinde. Ve en önemlisi arkadaşlar, hareketsiz kalmamak. Sağlığımız açısından her gün kısa yürüyüşler yapabiliriz. İp atlayabiliriz, bisiklet sürebiliriz. Hatta futbol, voleybol oynayabiliriz, yüzebiliriz. Elimizden ne geliyorsa, o anki imkanlarımız neye el veriyorsa bizim vücudumuzda tatili hak ediyor. Çünkü biz okula sabah kalkıyoruz, kahvaltı yapıyoruz, okula gidiyoruz, ders işliyoruz, eve geliyoruz, ödev yapıyoruz, Tonguç videolarımızı izliyoruz, onun ödevlerini tamamlıyoruz, yatıp uyuyoruz, tekrardan aynı şeye dönüyoruz. Bu döngüyü evet sürekli vücudumuzda yaptığımız için, vücudumuzla birlikte yaptığımız için vücudumuzda da beynimizde de çok ciddi yorgunluk belirtileri görebiliyoruz. Ne yapıyoruz? Hareketsiz kalmadan kısa yürüyüşler yaparak, egzersizler yaparak, spor yaparak veya vücudumuzu da evet tatilin hak ettiğini unutmuyoruz. Ve her zaman yanımızda olan, ödevlerimizi yaparken başımızda duran, anlamadığımız bir konuda ilk bize koşan, üzüldüğümüzde, mutlu olduğumuzda her daim kollarını bize açan ailelerimizle vakit geçirmek. Birlikte yemek yapabiliriz, oyun oynayabiliriz, sohbet edebiliriz. Geleneksel çocuk oyunlarını, onların zamandaki çocuk oyunlarını size öğretmelerini isteyebilirsiniz veya bir film gecesi yapabilirsiniz. Aileyle vakit geçirmek bu süreçte çok çok kıymetli. Çünkü anne babalarınız sizi, sizler anne babalarınızı okul zamanında çok uzun sürelerde göremiyorsunuz. İşte en güzel fırsat yaz tatilleri, aile zamanına çok çok dikkat ediyoruz. Ve asla unutmuyoruz ki tatili nasıl geçirdiğimiz sizi yeni döneme nasıl hazırlayacağını belirler. Bizler de ne yapıyoruz tatilde? Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz. Kiminle? Tonguç Akademi'de. Aynı zamanda arkadaşlar bizler kamplarımızda ne yapacağız? Hemen kitaplarımızı alıyoruz. 3'ten 4'e kitaplarımızı kullanacağız. 3'ten 4'e hazırlık setinde bizler 3. sınıfı geride bırakırken neler yaptık? Hemen gösteriyorum sizlere. 3'ten 4'e kitabımıza şöyle geçiş kitabımızı elimize alalım. Kenara koyalım. Evet, 3'ten 4'e kitabımızda 3. sınıfta yaptığımız şeyleri tekrar ederek 0'dan 4'e kitabında da 4. sınıfa sizi hazırlıyoruz. Bu setimizle birlikte ne yapıyoruz? Geçiş kamplarımızı da Tamamlıyoruz dedikten sonra hem eğlenip hem öğrenmeye söz verdik. Harika bir tatil sizleri bekliyor. Kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Derslerden önce dinlenmeyi ve tatilin tadını çıkarmak en doğal hakkınız. Bunu arkadaşlar asla unutmuyoruz ve ödüllü soruya yanıtlarınızı bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. İyi tatiller diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.